Domuz ve Kırık Bahçe. Derin ormanda bir yaban domuzu oynuyordu. Ağaçların ve çalıların arasında hızla koşuyordu. Orman parlak ve yeşildi. Kuşlar dalların tepesinde ötüyordu. Domuz koşarken yüksek sesle gülüyordu. Ormanın yakınında küçük bir gölet vardı. Suyun çevresinde çok sayıda hayvan yaşıyordu. Kurbağalar geniş yeşil yaprakların üzerinde zıplıyorlardı. Kaplumbağalar sıcak, düz taşların üzerinde dinleniyordu. Ördekler göletin üzerinde yavaşça yüzüyorlardı. Göletin yakınında bir tavşan yaşıyordu. Tavşan parlak çiçekler yetiştirmeyi çok seviyordu. Bahçesi rengarenk ve doluydu. Her güneşli sabah onları sulardı. Küçük evine gülümsedi. Yaban domuzu göletin yanında koşmaya devam etti. Tavşanın bahçesini görmedi. Tam yumuşak toprağa adımını attı. Çiçekler döküldü, saplar kırıldı. Yaban domuzu şok olmuş bir halde durdu ve hareketsiz kaldı. Tavşan öfkeyle dışarı koştu. "Bahçem bozuldu," diye bağırdı. Ve quote, "Çiçeklerimi mahvettin," ve quote, diye bağırdı. Domuz suçlulukla aşağı baktı. Kendini çok ağır ve üzgün hissediyordu. Kurbağalar vırakladı, ördekler vakvakladı. Yaban domuzu, "Tavşandan özür dile," dediler. Kaplumbağalar taşların arasından başlarını salladılar. Domuz başını yavaşça eğdi. Ve quote, "Üzgünüm tavşan," ve quote, diye fısıldadı. Tavşan başını çevirdi. Gözleri hala çok üzgün görünüyordu.
Domuz kaçıp gitmedi. Hatasını düzeltmek istiyordu. Aklına güzel bir plan geldi. Domuz küçük çukurları dikkatle kazıyordu. Toprağa yeni tohumlar ekti. Kurbağalar su getirmek için zıpladılar. Ördekler çit için çalı çırpı getirdiler. Kaplumbağalar kabuklarıyla toprağı itiyorlardı. Tavşan sessizce hayretle izliyordu. Domuzun arkadaşlarıyla birlikte çalıştığını gördü. Çiçekler bir gün yeniden açabilecek. Tavşanın kalbi şimdi daha yumuşaktı. Domuza doğru yaklaştı. Ve quote, teşekkür ederim, domuz, ve quote, dedi tavşan. Ve quote, seni affediyorum, arkadaş olalım, ve quote. Domuz parlayan gözlerle gülümsedi. Gölet hayvanları etraflarında neşeyle tezahürat ediyorlardı. Birlikte çiçeklerin açmasını beklediler.